Merhabalar, ben Rabia Ertik. Z kuşağı ne diyor? Kafamız karışık ama düşünüyoruz. Z kuşağının içsel karmaşası, kimlik arayışı, karar vermeme hali ve düşsel derinliği. Kişileşmiş Z kuşağı kararsız ve tembel algısını kırmak, biz boş değiliz, sadece doluyuz. Fikrimizi aktarmak için buradayız. Sabah kalkıyorum. Ne olmak istediğimi bilmiyorum. Aynaya bakıyorum. Kim olduğumu bilmiyorum. Ama düşünüyorum. Çok düşünüyorum. Bu bölümde neden kararsız, neden yorgunuz, neden bu kadar çok düşünüyoruz onu konuşacağız. Çünkü biz gerçekten boş değiliz. Sadece çok doluyuz. Bizim önümüzde yüzlerce meslek var. Ama hangisi bize uygun bilmiyoruz. Çünkü hayatımız boyunca sadece başarılı ol dediler. Niye tutkulusun demediler. Bir sabah psikolog olmak istiyorum. Diğer sabah YouTuber. Çünkü her şey mümkünmüş gibi görünüyor ama hiçbir şey net değil. Karar verememek suç değil, tembellik de değil. Belki de seçeneklerin altında ezilmektir. Ve her seçimin seni sonsuz kadar tanıyacağı hepsine kapılmaktır. Ailem diyor ki bölümünü seç, sınavına gir, ev al, iş bul. Ama ben hayatımı ezberden yaşamak istemiyorum. Zaten onlar ezberledi diye bu yolda doğru mu? Bu arada her şeyden haberdarız. İklim krizi, savaşlar, cinsiyet eşitsizliği, siyaset. Ama hiçbir şeyi tam anlamıyoruz. Çünkü biz bilgi çağında doğduk ama rehbersiz kaldık. Eskiden biri bu doğrudur dedi mi inanılırdı. Şimdi her cümlenin kaynağını arıyoruz ve bu iyi mi ama yorucu. Duygusal geçişlerimiz de farklı. Belki de bu yüzden Z kuşağı çok düşünüyor. Çünkü bizden önceki kuşaklar da yaşadı. Biz ise anlamaya çalışıyoruz. Z kuşağı düşündüğü için kararsız. Kararsız olduğu için suçlu değil. Yavaş gidiyoruz çünkü her şeyin farkındayız. Ben Rabia. Bu podcast'te sadece anlatmıyorum. Aynı zamanda dinliyorum da kendimi. Peki bizi en çok nerede görüyorsun? Sosyal medyada. Sosyal medyada kalabalığız ama yalnız değiliz. Ama daha çok yalnızız. Peki şimdi ne mi konuşacağız? Sosyal medyada kalabalığız ama yalnızız. Z kuşağının sosyal medya bağımlılığını görme arzusu, anlaşılmama hissi ve dijital dünyadaki yalnızlığını. beş yüz takipçim var. üç yüz kişi storylerimi görüyor. Ama canım sıkkın olduğunda yazacak kimsem yok. Sosyal medyada çok kalabalık görünüyoruz ama hiç bu kadar yalnız hissetmemiştik. Parmaklarımızla dünyayı bağlarken kalbimizin neden kopuk kaldığını konuşacağız. Paylaşmak mı, onaylanmak mı? Bugün kahve içtim, story attım, yeni tişört aldım. Hemen selfie hissediyorum ki biri görmeli. Ama neden?
Aslında çoğu zaman kendimiz için değil, görünmek için paylaşıyoruz. Like'lar yeni alkış, kalpler emojilerin yeni sevgi. Ama bu onay içimizi mi doyuruyor yoksa bizi daha da mı aç bırakıyor? Peki sonucu mu? Sahte samimiyet, dijital maskeler. Herkes mutlu, herkes güzel, herkes başarılı. Ama neden bu kadar çok eksik hissediyorum? Çünkü sosyal medya gerçek değil. Herkesin acısını filtrelenmiş, gözyaşı varsa bile müzikli ve montajlı. O yüzden birbirimizi tanımıyoruz. Sadece ekranlarımızı izliyoruz. Takipçimiz var ama dostumuz yok diyenler. Arkadaş listem dolu ama kimseyle derin konuşamıyorum. D M kutum dolu ama birini özlemiyorum. Çünkü bağ kurmak sabır ister, dinlemek ister. Ama biz hızlıyız. Story on beş saniye, bağlantılar da öyle. Duygular, duygusal geçişlerimiz de var. Biz görünmek istiyoruz ama gerçekten görünmek. İçimizle, kırgınlıklarımızla, suskunluklarımızla. Sosyal medya bize bağ verdi ama derinlik vermedi. Ve biz derin bağlara aç bir kuşağız. Z kuşağının aile, toplum ve büyüklerle kurduğu zayıf iletişim. Bir şey anlatmak istedim, boş ver büyütme dediler. Bir şey sormak istedim, sen daha çok küçüksün dediler. Zaten hiçbir şey söylemedim. Bu bölümde neden anlaşılmadığımızı ve neden hep sustuğumuzu konuşacağız. Çünkü belki de ilk kez biri gerçekten dinliyor. Senin yaşında biz çalışıyorduk. Biz o yaşta ev geçindiriyorduk. Bunlar çok tanıdık cümleler. Ama o zamanlar dünya bu kadar karışık değildi. Şimdi dünya daha hızlı, daha belirsiz, daha karmaşık. Ama hala aynı kalıplarla yargılanıyoruz. O yüzden geçmişle kıyaslanmak bugünü anlamayı engelliyor. Anksiyetemi söyledim, ergenlik işte dediler. Üzgün hissettim, ağlama naz yapma dediler. Bizim duygularımızı hafife alınıyor. Ciddiye alınmak istiyoruz. Çünkü gerçekten ağır hissediyoruz. Z kuşağı kırılgan değil, sadece duygularını bastırmak istemiyor. Sustuk. Çünkü dinlenmedik. Ben anlatmadım. Çünkü nasıl olsa da anlamayacaklardı. Zaten hemen öğüt, öğüt vereceklerdi. Ya da sen de çok abartıyorsun diyeceklerdi. Bizi değiştirmeye değil, duymaya çalışın. Sadece sana ne oldu demeniz bile yeter bize. Bazen sadece anlıyorum yetiyor. Çünkü hepimiz zaman zaman çaresiz hissederiz. Ama genç bir insan bunu söylediğinde hemen etkileniyor. Z kuşağı işte. Zayıf olarak düşünülüyor. Belki de en güçlü yanımız da tam budur. Zayıflığımızı göstermiyoruzdur.
Z kuşağı yalnızca telefona gömülmüş bir nesil değil. Biz sessizce haykırıyoruz. Bazen bir story'de, bazen tweet'te, bazen de gözlerimizle. Bizi duymak için dinlemen yetmez. Anlamaya çalış. Z kuşağını konuştuğumuz bu seride belki sen kendini duydun, belki de birini anladın. Belki de sadece sustun ve düşündün. Biz çok konuşan değil, çok düşünen bir kuşağız. Kendimizi anlatmak için kelime ararken yargıdan korktuğumuz için çoğu zaman sustuk. Ama şimdi biliyoruz. Sesimizi yükseltmek, bağırmak değil, var olmak demek. Biz ne tembeliz ne kopuk. Sadece farklı yollar arıyoruz. Sadece kendi yolumuzu çizmek istiyoruz. Ve evet, kaybolmuş gibi hissediyoruz bazen. Ama kimliğini aramak en insanca şeydir. Yalnız hissediyoruz. Ama bu yalnızlık bazen çok kalabalığın içinde bile olabilir. Ve belki de podcast boyunca hepimize şunu hatırlattık. Biz sadece duyulmak istiyoruz. Anlatmak değil belki de. Sadece anlaşılmak. Anlamaya çalışan herkese teşekkür ederiz. Ve kendinizi yalnız hisseden herkese. Buradayız, birlikteyiz. Henüz yolun başındayız. Kuşağın sesi değil, yarası olduk. Bu seri boyunca sadece bir kuşağın sesi değil, yarasını da duydunuz. Sınav stresi, yalnız uyuyan sabahlar, hiçbir şeyin anlamı kalmadığında susan ekranları, kalabalık içinde görünmez olmayı. Bazen güldük ama içimizde ağladık. Bazen iyiyim dedik ama olmadığımızı da biz bile biliyorduk. Ama biz sadece susmuyoruz artık. Kendi yollarımızı çiziyoruz. Kendi doğrularımızı yaratıyoruz. Çünkü değişim önce kendi içinden başlar ve biz içimizi konuşmaya cesaret eden bir kuşağız. Artık sadece başarılı olmak istemiyoruz. Anlamlı yaşamak istiyoruz. Gerçekten mutlu olmak, gerçekten bağ kurmak, gerçekten var olmak. Buralardayız. Yalnız değiliz. Z kuşağı adı Z diye solmuş gibi duruyor. Ama aslında bir başlangıcız. Sorgulayan, değiştiren, konuşan, yeniden inşa eden bir başlangıç. Ve eğer bu podcast boyunca bir kez bile bana ben de böyleydim dediysen bil ki yalnız değilsin. Kalabalıkların içinde görünmeyi bekleme artık. Kendine görün. İçindeki sesi duymaya başla. O ses çok uzun zamandır sana ulaşmaya çalışıyor. Z kuşağı ne diyor? Sadece bir podcast değildi. Belki senin yarım kalan cümlendi. Belki hiç, hiç söyleyemediklerinin yankısıydı. Ben Rabia Ertik. Sadece konuşmadım. Seni anlamaya çalıştım. Çünkü belki de hepimizin önce birbirimizi değil, kendimizi anlamayı öğrenmeliyiz. Görüşürüz. Gerçekten bir gün. Birbirimizi susturmadan konuşabildiğimiz bir dünyada.
Z kuşağı. Adı Z kuşağı ama son değil. Bu podcast sadece bir ses değil, varoluşun kaydıydı. Dinlediğiniz için değil, anlamaya çalıştığın için teşekkür ederiz. Bir gün gerçekten konuşabildiğimiz bir dünyada görüşmek üzere. Hoşça kal.